Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan soru çözümüyle beraberiz. Periyodik tablo ile ilgili bir 8 tane sorumuz var. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz X S blok, Y P blok, Z D blok, T F blok. Periyodik cetvelde bulundukları bloklar yanına verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. S blok dediğim yer 1A ile 2A'nın olduğu yerdir. Bir bu. Bir de ne var bunlar ekstra olarak? Helyum var. P blok dediğim şey 3A'dan başlayacağım. Kaç A'ya kadar? 8A'ya kadar geleceğim. D blok dediğim şey 3B'den 8B, 1B, 2B'ye kadar. F blok lantanitlerle aktinitler var. Periyodik tablodaki yerleri böyle bunlar. Buyurun bakalım. X elementi 4. periyotta yer alabilir. Doğrudur. Alabilir. Y'nin son orbitalin açısal momentum kuantum sayısı. Y dediğim şey P blok olduğuna göre P ile bitecek. Açısal momentum kuantum sayısı L demek. L değeri 1'dir P için. Burası 2 dediği için yalan oldu bu. Ne diyorum? Z bileşiklerinde pozitif ve negatif. Z dediğim şey D blokta ise bu nedir? Metaldir. Metaller negatif değerlik almaz. Almaz. Dikkatli olacaksın. Yanlış oldu. T'nin bulunduğu periyotta 32 element yer alır. Doğrudur. Lantanit ve aktinitler nerede vardır? 6. periyotta ve 7. periyotta. 6'da da 32 element var. 7. periyotta da 32 element var. Yanlışı sormuş bana. 2 ve 3 buldum. Birinci sorumun doğru cevabı C şıkkı oldu. Buyurun. İkinci sorudayız. Biraz küçültelim şöyle. KLMO elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre KLMO elementlerinin periyodik tablodaki yerleri hangisi gibi olabilir? Atom yarıçapı en büyük L'dir. Yarıçap nasıl artıyordu? Aşağı ve sola artıyordu. O zaman K elementi aşağıda ve solda olmalı. Mesela bu patladı olmadı. Patladı olmadı. Diğer üçü uyuyor. Atom numarası en büyük olan O'dur. O en altta ve en sağda olmalı. En altta en sağda. Üçünde de öyle. Buradan ekmek çıkmadı bana. Bakıyorum. L'nin bunu bu kalsın. Elektron. M ve L aynı değerlik elektron sayısına sahiptir. M ve L ne olacak o zaman? M, L böyle. Grupları ne olacak? Aynı olmalı. M ile L olabilir. Bu da patladı. İki tane kaldı. L elektron dizilişinde 4 dolu 1 yarı dolu. 4 doludan 8 elektron geldi.
Bir elektron buradan geldi. Ne oldu? 9 elektron. O zaman 9 tane elektron demek 9 proton demek. İkinci periyotta olacak. Kim? L. O zaman doğru cevabım ne oldu? Bu oldu. L daha yukarıda olacak. 9 tane proton olan flordur mesela. Flor nedir? 9'dur. 2, 7. İkinci periyottadır. Bir alttaki periyoda geçemez. İkinci sorum doğru cevabı D şıkkı oldu. Buyurun. İyonlaşma enerjisi ile ilgili bir sorumuz var. Periyodik cetvelde bazı elementlerin iyonlaşma enerjisi atom numarası değişimi verilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Önce şunu bir söylemekte yarar var. Yani şuraya bir baktığımız zaman L dediğim şey, M dediğim şey, P dediğim şey, T dediğim şey. Bunlar küresel simetri özelliği gösterir. L, M, P, T. Neden? Çünkü L dediğim 1A'dadır. M dediğim 2A'dadır. P dediğim 3A'dadır. T 5A'dadır. 8A'dadır. Şuradaki 8A'dır. Burası nedir? 1A'dadır. Yani küresel simetri nerede var? 1A'da var. 2A'da var. 5A'da var. 8A'da var. Bunlar küresel simetri özelliği gösterir. KLM S orbitali ile sonlanır. K 8A'dır. Sonlanabilir. Bak çok tehlikeli soru. Buraya bir 3 yıldız atmakta yarar var. Şuradan bahsediyorum. 3 yıldız atıyorum. Normalde biz 8A'ya baktığımızda 8A'dakiler S kare P6 ile bitiyor. Ancak 8A'daki helyum ne ile bitiyor? S kare ile bitiyor. Sonlanabilir dediği için L'de sorun yok. M'de sorun yok. L dedim 1A'da. M dedim 2A'da. Bunlar zaten S'te biter. Bu K'da helyum olursa o zaman hepsi S orbitali ile sonlanabilir. MPT küresel. M, P, T küresel simetri özelliği gösterir dedik. Burada bir sorun yok. L'nin atom çapı P'ninkinden küçüktür. L'nin atom çapı. L nerede? 1A'da. P nerede? 5A'da. Şimdi aynı periyottayım. 1A burada, 5A burada. Hacim bu şekilde artıyorsa o zaman 1A'dakinin hacmi daha büyük olacak. Bu yanlış oldu. R'nin temel hal elektronun iki yarı dolu orbitali vardır. R nerede? 6A'da. 6A'daki orbital dağılımı S kare P4'tür. P4 ise 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 2 tane yarı dolum var. Doğrudur. PRS oksitlerin sulu çözeltileri asidik özellik gösterir. P nerede? P 5A'da. R nerede? R 6A'da. S nerede? S nerede? 7A'da. Bunlar ne? Ametal. Ametallerin oksitleri asit özelliği gösterir. A'lardan konu anlatımında bahsetmiştik. A'lardan bir çağrışım yapabilir. Güzel soruydu. Buyurun. Dördüncü sorudayız.
Periyodik cetveldeki X, Y, Z elementleri için aşağıdaki bilgiler veriliyor. X ve Y elementleri ikinci periyottadır. Y ve Z elementleri 3A grubunda yer alır. Şimdi Y ne oldu o zaman? Y ikinci periyot 3A. İkinci periyot 3A şu demek. 2, 3. Atom numarası kaç olacak? 5 olacak. Yani 3A grubundayım. Y burada. Z bunun altında bir yerde olacak. X aynı periyottaysa X ya buradadır ya buradadır. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama ikinci periyotun olduğu sıradadır. Z elementinin çekirdeki 5 olabilir. Hangisi doğrudur? Bu yanlış oldu zaten. 5 olan zaten Y'dir. Buyurun. X ve Y benzer kimyasal. X ve Y aynı grupta değil ki. Z elementi IUPAC sistemine göre 3'te alır. 3A'nın IUPAC'a göre grup numarası kaçtır? 13'tür. IUPAC'a göre 13'te olmalıydı. Yanlış oldu. Y elementi ametallerle kovalent bağ oluşturabilir. Bor yarı metaldir. Yarı metal. Ametallerle ne yapar bu? Kovalent bağ yapar. Doğrudur. YZ toprak alkali metalidir. YZ 3A'da oldukları için toprak metalidir bunlar. Toprak metali. Toprak alkali metali değildir. Dördüncü sorumun doğru cevabı D şıkkı oldu. Buyurun. 5'teyiz. <clears throat> Bu X elementi ile ilgili nötr X elementinin grubu soygaz grubundan bir farklıdır. Buraya 3 tane yıldız atıyorsun. Şimdi durdur buradan. Kendin bir uğraş bakalım ne oluyor. Kendin bir uğraş. Bir şeyler de söyleyeceğiz. Belki sorunun dışında bilgiler de vereceğiz. X elementi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Soygaz grubundan bir farklıdır. Yani mesela helyum var, neon var. Neondan sonra önce gelse 7A'da bir şey olabilir. Helyumdan sonra gelse 1A'da olabilir. Helyumdan önce gelse hidrojen olabilir. Şimdi o zaman seçeneklerin bunlar. Bir farklı olması demek 7A'da olabilir, 1A'da olabilir. Helyumdan önce geliyorsa hidrojen olabilir. Bunları düşünüp buyurun şıklara bakalım. Alkali metal grubunda yer alabilir. 1A'dır, doğrudur. Artı 1 eksi 1 değerlerini alabilir. Bak burada bana hidrojeni anlatmış. Hidrojen ametallerle bileşik yaptığında artı 1'dir. Metallerle sodyum hidrür gibi yaptığında eksi 1'dir. Doğrudur. Elektron ilgisi en büyük değere sahip olabilir. Klordur. En büyük klordur. 7A'dadır, olabilir. Oksitleri asidik veya bazik karakter sahip olabilir. Asidik olması için ametal olması lazım. Bazik olması için metal olması gerekir. 7A'da ametal, 1A'da metal. Burada doğrudur. 5. sorumun doğru cevabı 1, 2, 3, 4 oldu. Çok da güzel sorudur tekrar açısından. Buyurun. 6. sorudayız. Biraz küçültelim şurayı. Tamam.
Periyodik sistemin ikinci periyodunda yer alan X ve Y elementleri ile ilgili aşağıdaki denklem verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. X bir elektron aldığında 141 kilojül, bu ne? Elektron ilgisi. Y bir elektron aldığında 328, bu da elektron ilgisi. Kiminki daha büyük? Y'nin daha büyüktür. Elektron ilgisine baktığım zaman Y büyüktür, ne olmuş? X olmuş. X'in elektron ilgisi Y'ninkinden büyüktür, yalan oldu. Kimde çok enerji açığa çıkmışsa elektron ilgisi orada daha büyüktür. Birinci iyonlaşma enerjisi Y büyük X'tir. Doğru. Elektron ilgisi büyük olanlar sağdadır. Sağdakilerin iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. X'in atom çapı X'in Y'ninkinden büyüktür. Evet, Y sağda, X solda. Soldakinin çapı veya hacmi daha büyüktür. Doğrudur. Yanlışı istiyordu. 6. sorumun doğru cevabı A şıkkı oldu. Buyurun. 7'deyiz. X, Y, Z elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bak şimdi. Burada durdur. Durdur. Bir ben çözmeden kendin dene bunu. Sana biraz zaman veriyorum. Ben çözmeden bunu denemelisin. Sonra da yani kaçırdığım bir şey varsa onları bir gör. 1S kare, 2S kare, 3S kare. Hangileri doğrudur? Aynı grupta yer alırlar. Bak bu nedir? Yanlıştır. Neden? Bu 2A'dadır. Bu 2A'dadır. S kare ile bittiği için. Ancak en üstteki 1S kare kimdir? Helyumdur. 8A'dadır. Aynı grupta yer almazlar. Değerlik elektron sayıları eşittir diyor. Doğru. Değerlik elektron sayıları eşittir. Hepsinde des dediğim değer nedir? 2, 2, 2'dir. Kimyasal özellikleri benzerdir. Yalan oldu. 2A'dakiler benzer. 8A bunlara benzemiyor. Üçlü oda koşulları katı haldedir. Helyum 8A'da olduğuna göre gazdır. Doğru cevabım A şıkkı oldu. Güzel sorudur. Buyurun 8'deyiz. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangilerinde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamakları farklıdır? Şuna bakıyorum. X artı 3 çarpı eksi 2 eşittir eksi 1. Buradan x ne oldu? Artı 5. Yanındakinde de artı 5. Hangisinde farklıdır dediği için 1 olmayacak. Yani 1 almayacağız. Bu gitti, bu gitti. Buyurun. KNO3. Buradaki ne olacak? Eksi 6 artı 1 artı 1 eksi 6 0 olması için N'nin artı 5 olması gerekir. Burada N nedir? Artı 4 farklıdır. 2 kesin olacak. Bakalım.
Burada ne oldu? X artı 2 çarpı eksi 2 eşittir eksi 1. X ne oldu buradan? Artı 3. Peki buna bakalım. 2 çarpı x artı 3 çarpı eksi 2 0 olacak. Buradan x ne oldu? Artı 3. Bunlar da aynı çıktı. Hangisinde nedir diyor? Farklıdır diyor. Aynı çıktığı için almıyorum. 8 için doğru cevabım A şıkkı oldu. Böylece testin sonuna gelmiş olduk değerli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.